Ya. Give me. Ah, give me ah. Give me o. Give me o. Bu olması lazım. Ha. Cancel o zaman. Ya da bir dakika deneyelim. Bir şeyler dedi ama anlamadım, neyse. Give me, give me. Player'ı sildim ya ama. Nasıl modifiye ediyoruz lan bunu? Hayır. Ha.
What can I do? What are we doing?
Ne? Ha, hadi bakayım ha. Lan. Oy. İyiymiş. Bu ne? Bu ne? Bunu koyacağım ya.
Oh yeah, sexy shit.
Ha, sexy shit ha. Bunu koyacağım ya. Normalde koymam ama. Bu bu her türlü. Ağzı açık olur. Bu. Korna. Aa, koyamıyorum. Fuck, üzdü. Baya güzelmiş falan.
I think I just got a hard on.
Aman boş ver. Aman. Şşş, Batı görmeden ha. Sonra yapacağım. Oy kardeş bu ne? Oy kardeş. Bak bak hadi. Hadi gene iyisin Batu ha.
Looking good.
Oy. Oy o siyah falan çok hoş. Abi ben buldum rengimi ya. Ya bu ya bu. Hmm, çok güzel lan. Onun Midnight Blue'yu bulacağım ya bir dakika. Tabii kapalı. Abi. Aa, açık.
That looks badass.
Ne badass ha. Biraz parlasın ha.
Oh yeah, sexy shit.
Ya sus lan sexy shit bit. Ayıp. Kanka bunu mat ya. Red yok mu ya?
I think I just got a hard on. Nice.
Ya da buna beyaz mı yapsak? Black Steel yapacağım ya. Bu da iyiymiş. Neyse. Kapatıyor muyuz üstünü? Kapatıyor muyuz? Hayır. Hayır. Buna... Oy. Bu iyi gider, bu iyi gider.
Looking good.
Bas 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 bas. Vın. Oldu bu. Buna gerek yok. Bunu yaparsam o gidiyor mu? Evet. O zaman tekeri krom yapayım ya. Ya da gerek var mı?
You got it.
Ben bunu sevmiyorum yani. Hah, fakirlik testi.
That's the one.
Şimdi light'a gel. Neon koyduk ha. Abi red koyasım var çok fena.
That looks badass.
Aa, badass. Aa. Oldu bu oldu. Tamam yeter. Batu kardeşim. Aa, bak şimdi bak dur. Bak bak. Dur, neredeydi o? Sen dur kardeşim dur. Ben sana şöyle bir teşekkür edeyim ha. Şurada olması lazım. Tamam kardeşim. Ya ne yapıyorsun kardeş? Ne yapıyorsun? Kardeşim sen şimdi rahat ol. İyi izle. Ha olmaz tabii kardeşim. Üstü açık. Kardeşim tamam tamam sen rahat ol. Sen rahat ol. Sen sıkma canını çok fazla. Birazdan yapacağım hareketler seni korkutabilir. Bak bak. Bak para geldi, bak para geldi bak. Harcamıyorum, kasıyorum. E hani aldı bu beni içeri. Hah. Dedim ne oluyor? Sen hayırdır birader?
Good as new.
Hop şaka. Şunu kapat kardeş. Tamam.
Hmm, nerede kalmıştık? Kardeşim araba oldu. Sana da küçük bir sürprizim var. Ha. Kardeşim F P S'i görüyorsun. Uçuyoruz. Kardeşim bak burayı senin için kiraladım. Biraz pahalı tuttu. Neredesiniz lan? Ha. Allah Allah. Saat kaç birader? beş olmuş. Eh giderler ya. Bir dahaki akşam görüşürüz ha. Bakınıyorum kardeş. Bak bak. Bir dahaki akşam görüşürüz ha. Batu Çarı'nın götü bir durmuyor ha. Aynı sana benzemiş. Bak bak neler keşfettim. Bak bak bak. Götü başı ayrı oynuyor pezevenk. Batu bak bak neler yapıyorum şimdi bak. Sen hayatında gördün. Neden ya? Sesi dinle sesi. Bak bak nasıl bağırttırıyor motoru bak. Kardeşim karşıda bir şey gördüm ama zoomlayamıyorum. Kendimi alıkoyamıyorum. Kardeşimin garajını keşfettim yanlışlıkla. Tam bir deli psikopat. Aynı motoru alıp on kere modifiye etmiş. Kardeşim benim ya. Sen adamsın ha. Şimdi bu çar götü başı ayrı oynuyor bak.
Nice work.
Yapıyorum.
We were meant
Hadi hoppa.
nature. I'm highly skilled at the art of noodling in a beaver dam.
Kardeşim biraz hız yapalım ha.
I do not like animals that consider themselves engineers.
Hadi bakayım ha.
I like plant-eating herbivores you can fatten up, give a loving name to, then callously kill and cook like a civilized man.
Hmm. Bak okuyamıyorsun belki ama iki yüz basıyorum.
Back to beavers. I once stuck my arm in a dam and four or five of them, an entire family in fact, bit into my arm.
Hoppa.
Got every last one of them on the grill that night in a couple.
Kardeşim bu ne? Fesubhanallah, ilk defa görenler beyaz. Kardeşim sen jetler boy boy, gerisi sana Ahmet Cowboy ha. Oğlum çok güzel lan rengi. Ama en sevdiğim jetimi alacağım. Rengi böyle diye alıyorum. Ne bu, B sıra mı bu? Gökte şimdi şey süzülecek. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Akkayım. Nasıl uçuruyoruz lan bunu? Ah, ah nasıl uçuyoruz bu? <laughs> Ah, oğlum nasıl uçuyor lan? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet. Batu kardeşim beni affeder. Şu arada saate de bakayım da sahura kalkacağım. Açsanıza orospu çocukları.
M M I, we expect the unexpected.
Ha. Oğlum kaç tane var lan? Anladın.
I can do that. Have a nice day.
Ay fuck.
Nice work.
Helal, öldük. Kaç kaç kaç. doksan bir mi? Oh. Mis mis. Şuna basıyorum. Tamam. Mustafa'yı öldürdüler abi. Çok iyi. Ekran hepten şu an kırıldı ya. Dur bakayım. Abi arabayı karartmadan bitirmeyeceğiz ya. Oy oy oy. Oy gün batımı ha. sekiz miydi? beş miydi? Tamam öğrendim öğrendim. Öğrendim, sıkıntı yok. beşte havalandırıyoruz. Neyle kapıyoruz tuşları? Ne yapıyorsun lan? İniş yapıyorum.
Tekerleği nasıl kapıyorum acaba? dokuz, üç, iki, bir H V. Oyun takıldı. beş, beş, beş G. Hah, G. Tamam. Oğlum çok lan oğlum hiç alışamadım lan. Bakayım. Kardeşim uçuyor muyuz? Ha. Tamam. Tamam tamam tamam. Abi meta oynadık zamanında ha. Unutur muyuz oğlum? Ah ananın bok gibi sürüyorum. Yemin ederim epilepsi oldum ya. Hı, tamam toparladık. Dobarlan, bırakma kendini, dobarlan. Abicim Xbox'ta daha kolay sürülüyor. Böyle olmaz ki. Abicim bak şimdi kafes dövüşüne çağırıyorum Batu seni, gel. Bak görüyor musun şu aşağıda bak. Yatıracağım ha, hadi. Şu kazinoya bir gidelim kardeşim. Bu iş böyle olmaz. Oha bunda nasıl atış yapıyoruz ki? Böyle tamam. Saat kaç? Ee, nasıl kapatıyoruz telefonu? Tamam. F. Nasıl açıyoruz bunu? Tamam açtım. Evet. Nasıl yavaşlıyoruz? Shift. Ananı sıkın. Ölme. Tamam. Sıkıntı kalmadı. Zıpla oğlum. Zıpla oğlum. Tamam oğlum. Bas bas bas.
We just fucking broke up last night.
Aa dur, çarkım var, çarkım ha.
And stop all the bleats about how spiritual you feel.
Visit the roof deck, complete with hot tub and an infinity pool.
Kardeşim oyun kastı gibi biraz ha. Şimdi kardeşim bu arabayı alıyorum. İyi izle. İyi izle. Çeviriyorum şarkı. Şimdi kendine gel. Şimdi kendine gel. Dur dur hanım hanımefendi dur bir dakika. Evet kardeşim, continue. Kardeşim nasıl çeviriyoruz? Hop bastım kardeşim. <laughs> Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Araba araba gitti. Para para gelsin. Kardeşim en boktan şey geldi. Hayırlı olsun. Kardeşim şimdi sen rahat ol. Baban birazcık halletsin. Maksat işimizi görelim ha.
Of, şu arabanın güzelliğine bakar mısın? Şu farların güzelliğine bakar mısın? Şurada ışık var bak, şimdi şuradan göster. Nasıldı o ya? Heh, böyle. Dönsene oğlum. Olmuyor. Sadece Xbox oluyor galiba. Bak şu farların güzelliğine bak Batu. Bak. Olmuş bu abi. Olmuş bu abi. J-turn. Hadi. Abi önüme kırıyorlar. Abi. Abi öyle bir şey olamaz. Neyse farlar gitmedi, sıkıntı yok. Tamam tamam. Tamam. Tamam tamam. Easy easy. Tamam tamam. Bu da benden sana aa, sürpriz olsun ha.
Okay, what are we gonna do?
Kardeşim zenginiz ya. Başla başla. Ha. Hadi. Oldu oldu.
That's the spot. <sighs> That's it. That's the spot. That's it. That's it.
Ee, İnşallah kanal banlanmaz.
That's it. Ah! Ah!
Hadi.
Oh, give me your big fucking cock. Give me your cock. Come on, come on. Ah!
Abi bakayım şöyle. Şurada ne var? Aa, kapı.
Oh, give it, give it, give it, give it. Oh, give it there.
Aa.
Ah, ah, oh, that's it, baby. That's it. Ah!
Abi bu karı çok konuşuyor ya. Konuşma işini yap.
Oh, I could fuck you all night long. Oh, oh.
Sen benim ne diyorsun lan? İn lan.
Oh, that's it, Daddy. That's it. That's it, Daddy boy.
İn in arabadan in. Abi.
Oh, you were fantastic.
Tipinlesin. E tabi tabi.
Let me have another go at you.
Kaybol. Ha, peçetemdeki sümük gibisin. Sana bir şiir yazdım. Şimdiden itibaren. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Bakayım. Abi. Zıpla. Aa,
Let's find someplace quiet, baby.
tabii ki sen iste. As you wish.
Tell me what you want, sugar.
Abi senden yetmiş istiyorum. Ama önümü göremiyorum.
If you think coming to Los Santos and being a star is the answer to your problems, you are very much mistaken.
Eyvah, bu daha kötü. Arkaya gel. Heh, tamam.
What people don't realize is that being a star will
Oh, that's it. Uh-huh. Uh-huh.
Aa, bir yakalandık.
probably get you a table at a restaurant or great seats to a show.
Aa. Eyvah, oyun gidiyor.
Oh, yeah, you like me being your little nasty slut?
Oo bak bak Batu, araba nasıl sallanıyor bak.
Oh, yeah. Oh, fuck yes.
Batu senin çarı bir şeyler oldu.
Oh, yeah. Fuck this little southern fucking whore.
And if you really listen to this music, you'll figure out how.
Baby, yes.
Batu bu beni kesmedi Batu.
Or Wigwam Burger.
Batu kanalım banlanmaya gidiyor Batu.
Come on in. Have fun.
Batu hadi. Batu.
Yo, I'ma call you this weekend. Ah, that's what's up.
Batu bu ne? Batu senin çarı bir şeyler oldu. Bak bak erkek gördü sulandı bak. Aa, oturabilir miyim diyor.
I'll be your asshole till it's
Abi ne oluyor arkada? Abi tamam tamam, kötü bir şey yok, kötü bir şey yok. Look. The beach party is normal, okay? No see titties, no see vagina, okay? No one see. Sen ver ver, doldur doldur. Ya sen bir şey olmaz ya. Abla daha kolay sert bir şey yok ya. Aa, bu ne lan? Abla bir tane daha. Ver ver yolla. Ver oğlum ver ver. Ver lan ver.
Gotta make this one your last one. Sorry.
Sonuncu mu? Lan oğlum. Batu. Batu hadi hadi Batu. Abla ver bir tane daha. Batu senin çarı bir şeyler oldu. Ama ama abi. O ama ama nasıl Allah dur. Can I sit abi? Oturamıyor muyum ya? Anam.
You wanna go in the back, sugar?
Hayır.
You asshole.
Ne diyorsun lan? Asshole mesol. Fuck off. Bak şimdi bir kızın hayallerini nasıl yıkarsın? <laughs> Aa karı. Hop bak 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 bak. Hop fake'i gördün. Hadi hadi görüşürüz. Nicky beni gelsin. Aa, oy bu daha güzelmiş. Lan ne oluyor? Furkan'a benzedi lan karı. Ha, ha.